Herkese merhaba, ben Zeynep. Özkent Akbilek Fen Lisesi'nde öğrenciyim. Piyano çalmaya üçüncü sınıfta başladım. Okuldaki müzik derslerine çok ilgiliydim. Müzik öğretmenim de beni bu konuda ilerlemem için teşvik etti. En başta hangi müzik aletini çalacağımı bilmiyordum. Fakat piyano diğerlerinden daha çok ilgimi çekti ve böylece piyanoya başladım. Şimdilerde piyano çalarken çok keyif alıyorum. Zaman nasıl geçtiğinin farkına bile varamadığım zamanlar oluyor. Aynı zamanda zihnimi boşaltmama da yardımcı oluyor. Ayrıca piyano çalmanın birçok faydası var. Öncelikle piyano çalmak beyin gelişimine katkıda bulunur, el ve göz koordinasyonunu geliştirir, problem çözme becerilerini arttırır ve belleği güçlendirir. Stresi azaltır ve duygusal dengeyi sağlar. Okulumuzda müzikle ilgilenen tüm arkadaşlarla beraber çalışmayı çok isterim.